Anadolu'da dolaşırken sık sık beni gerçekten çok şaşırtan ve kendine hayran bırakan insanlarla tanışıyorum. Çok şükür Karaman'da da bu durumdan nasibimi almam uzun sürmüyor. Karaman'ı karış karış sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi de en şirin beldelerinden bir tanesi olan Taşkale'deyiz. Taşkale beldesine gelmemdeki en önemli sebep gerçekten yaratılış harikası, çok güzel bir e, doğaya ve çok özel alanlara sahip Taşkale. Ama maceracı buraya neden gelir? Merak ediyorsanız Türkiye'de böyle bir şey yok. Bakın bunu iddia ediyorum, Türkiye'de böyle bir şey yok. Bizim genelde e, eşlerimize yaptırdığımız ya da işte bekar yaşıyorsak arkadaşlarımıza yaptırdığımız bir olayı e, bir abi çıkmış ve demiş ki durun, kimse yapmasın. Siz tek başınıza yapın. Bir şey anlamadınız değil mi? Zaten ben de anlamayın, beni takip edin diye özellikle karıştırıyorum. Çünkü konu çok ilginç. Gidelim mi? Biliyorum Türkiye'nin en karma karışık sunumunu yaptım ama bunu izah edemem. Kurban olurum Yaradan'a. Bunu izah edebilir miyim?
Hoş geldiniz Sayın Maceracı.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Sayın abim, ne diyeyim şimdi size? Şimdi baktığınız zaman tamam, çay, yani bildiğimiz çay, sandık, bildiğimiz bardak, bildiğimiz şeker, bildiğimiz kurban olur bir tane abi. Biraz gara guru, maceracıya yakışan bir kıvamı yok. Yani biraz yanında bir bir ay falan gezdirmem lazım sen ama olsun. Peki bu ne? Bu tamamıyla orijinal, süpersonik, her evde bulunan fakat bir türlü insanların keşfedemediği çay yapma makinası. Evet, yani bu doğru mu? Çay yapma makinesi mi?
Doğru, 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 doğru.
Ha? Kurban olurum Yaradan'a. Sen gidip niye bir marketten elli lira yüz lira verip de çay yapma makinesi almadın da böyle süpersonik, böyle her tarafından ne bileyim kablolar, ışıklar yanan, aynen bu Cüneyt Arkın'ın Uzay Yolu filmi gibi bir şey yaptım. Bu ne? Bir anlat bakayım baba, bu nedir? Tam olarak ne işe yarıyor?
E, bu, bu tamamen bir çay makinesi. Hiç dokunmadan sade
He, gel bakayım şöyle yanından bir söyle. He.
sadece çaydanlığı buraya üzerine koymak yeterli. Hiçbir şey, hiçbir şeye karışmıyorsun.
Nasıl?
Sadece çaydanlığa suyu doldurup ocağın üzerine bırakacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. O her an, her zaman istediğin saatte, istediğin dakikada çayı hazırlar.
Bir dakika, çaydan yani sadece bunu üzerine koyacaksın. İstediğin saatte, istediğin şekilde çayı hazırlar.
Evet. Evet, evet. Evet.
Buraya kadar da sanki e, bazı makineler de bunu yapabiliyor dediğinizi duyar gibiyim ama abi evde değilim. Ben bekarım. Yani şu an evliyim de yani bekarım.
Evet.
Evde kimse yok. Bakanım yok.
Evet.
Gidenim yok. Gelenim yok. Sabi sabi evde kaldım. Çay istiyorum akşam ama Evde değilim.
Evet.
Ne olacak abi? Nasıl bir çözüm bulacağız buna?
E, çözüm işte ben, işte ben çözümü buldum.
Mağduruz.
E, bunu kesinlikle ocağın üzerine çaydanlığı koyacaksın, başka bir şeye karışma. Onun kendisi demler, kendisi hazırlar. İşi bitirdiği zaman da kapanır.
Ama ben öyle bak, ben abi sorunlu bir insanım. Ben e, hem bir taraftan yani şey istiyorum, e, yumurta istiyorum, hem yağlı yumurta istiyorum, param yok hesabı.
Tamam, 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 tamam.
Yani ben dışarıda geldiğimde hazır olsun istiyorum.
Heh, zaten öyle. Geldiğinizde hem çay e, çıkmış deme hazır hem de yumurtanız haşlanmış hazır olmak şartıyla. Evet, o şekilde tasarlandı bu makine.
Yumurta örneğini ben tamamıyla şey vermiştim ama yumurta da yani yumurta da mı yapıyor?
Evet. Evet. Evet, yumurta da yapar. E, çayı demler, yumurtayı kaynatır, haşlar, sonra kendi otomatik olarak kapanır.
Peki nasıl oluyor bu?
İstediğin zaman, telefon ettiğin zaman anında devreye girer ve aynı, aynı.
Abi sen yanlış anladın. Telefon evde kimse yok.
Yok tamam, olmadığını biliyorum. Bunun kendisi telefonu e, duyarlıdır. Telefon ettiği telefona.
Neye duyarlıdır?
Telefon ettiğin zaman kendisi devreye hemen girecektir. Yine aynı e, çayını kaynatıp yumurtasını haşlayıp bekleyecektir. Telefon evet.
Bir dakika, ben telefon edeceğim. Ne yapacağım? Ben bir çay istiyorum ama yumurtasız da hayatta çay içemem.
Evet. Evet.
Sen kahvaltıyı hazırla kıvamında.
Evet.
Yani bu mini bir e, Turkish e, ev hizmetçisi mi yani?
Evet, evet, evet. Evet. Aynen dediğiniz gibi.
Nasıl çalışıyor? Sistem nasıl çalışıyor abi?
E, şimdi bunun içerisinde telefon vardır. Telefonu et, telefona duyarlı.
Ha nerede telefon?
İşte telefon burada.
Nerede?
Görüyorsunuz.
Tövbe estağfurullah.
Tele, telefon burada.
Ha, bir bakayım abi, çıkart bakayım bu. Na, nasıl bir şey bu? Allah'ım ya. Gerçekten süpersonik dedim.
Görüyorsunuz telefonu. Telefonumuz burada. Hangi telefonu koysan fark etmez.
E abi bunun bağlantısı yok mu?
Bağlantısı yok, ışığa duyarlı.
Neye?
Işığa duyarlı, ışığa.
Anlamadım, özür dilerim.
Işığa duyarlı fotosol sistemi.
Işık derken?
Evet. E, telefonun ışığı. Hani telefon ettiği zaman ışık yanıyor ya. E, o ışık yandığı zaman,
Ö, vallahi ben bir cahilleştim. Bana bir, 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 bir şey oldum ben. Telefon arayınca ışık yanıyor.
evet, ışık yandığı zaman ışık e, fotosol sistemi olduğu için devreye hemen kendi girecektir bunun.
E, bir telefon verin. Evet. Şimdi hemen e, numaran kaç abi?
sıfır beş yüz otuz üç
Bir dakika. Sıfır.
beş yüz otuz üç.
Şu anda ben arıyorum. Arıyoruz abiyi. Bakalım ne olacak şu an bu alette ne gibi e, gelişmeler olacak. Bakalım. Şu anda şu anda çalıyor.
Tamam, devreye girdi, tamam. Devreye girdi o.
Nasıl girdi?
Tamam, ocak yanmaya başlar sonra.
Allah Allah.
Gördüğünüz gibi ocak yanmaya başlamıştır.
Size yemin ediyorum şu anda bakın. Ne abi? Bir daha kapatsan abi. Bir daha deneyeceğim. Şu an bir dakika kapatabiliyor musun abi?
Kapatırız.
Kapat abi. Şimdi bakın. Hiçbir şey yapmıyoruz. Canlı yayında direkt olarak aç abi şimdi. Açık mı abi?
Açın abi.
Şu an arasam tekrar olur mu?
Hazır hazır.
Şu anda bakın tekrar aynı numarayı arıyorum. Bir ses var. Yaklaş biraz Keydal. Bir ses oldu çünkü.
Ne oluyor abi şimdi ben burada şu an ne, ne oluyor?
E, şu anda devreye girdi, ocak yanıyor. Çayımız kaynayacak. Çayımız kaynadıktan sonra e, kapak açılıp içine çay dökülüp tekrar kapanacak ve bu arada e, üzerindeki ikinci ocak da yanmaya başlayacaktır. O sönecek, öbürü yanacaktır. Yumurta da haşlanmış olacaktır bu şekilde.
Peki ne kadar sürüyor bu işlem?
E, on beş yirmi dakika sürer.
on beş yirmi dakika. Evet, burası Karaman'ın Taşkale beldesi ve Mustafa abinin yaptığı şey gerçekten inanılır değil. Bakın yani siste, sisteme şöyle kıyıdan köşeden bakıyorum. Tamamıyla kıyıdan yan sanayi ürünler. Şuraya bakar mısınız? Yani e, şu aletin tamamıyla orijinal bir şekilde çalışması, yani hiç el değmeden çay yapabilmesi çok, yani şaşkınlık içerisindeyim. Çünkü az önce aradım telefonla ve e, pat diye bir ses çıktı ben aradıktan sonra ve başladı. Peki nereden aklına geldi? Nasıl yaptın bunu gözünü sevdiğim?
E, bunu e, e, öğrencilerim Karaman'a gitti eğitim dolayısıyla, köyümüzde okul kapandığı için. E, eşim gidince çay yapmak bana kaldı. Ben de düşündüm, şöyle dedim ki e, kendi haline çay yapabilecek bir şey tasarladım kafamda. Ve bu şekilde yola çıkaraktan yaptım ve kendi haline yapıyor.
Abi yani eşin gidince sanki çay yapmak dünyanın en zor işiymiş gibi yani.
Ama her gün sabahleyin kalkıp yapmak var kardeşim. Her gün sabah kalkacaksın yarım saat.
Tabii canım ya, her gün sabah kalkıp çay mı yapılırmış?
Hayır, bu, bu yapsın hazırlasın ben kalkar da.
Aynen öyle. Peki bunun bir adı var mı?
E bunun bir adı yok.
Ha?
Adını siz koyun.
Vallahi bu e, Supersonic Major X olsun.
Tamam, Majorik olsun.
Evet, gördüğünüz gibi Major X marka, e, kendin pişir kendin ye var ya.
<laughs>
E, bu kendi çay yapıyor Allah'ın izniyle, kendi ikram ediyor. Bakın e, ne olacak bilmiyorum. Yalnız yani o kadar enteresan bir şey ki e, nereden gireyim, ne yapayım, nasıl çıkayım ben de bilmiyorum. Nasıl nasıl ifade edeyim ben de bilmiyorum. Abi tornavidayla şu anda bu süpersonik aleti açıyor. Bu bakın ilkel bir alet değil. Onun altını çizelim. Çay pişirme aleti değil. Bu milenyum çay pişirme aleti.